Ruhları şad olsun. Artık balıkçılıkta o kadar ileri gitti ki Türk balıkçısı bugün Cebeli Tarık'tan Süveyş Kanalı'na, Onburnu'ndan Güney Afrika açıklarına kadar her yerde Türk balıkçısının izini görebiliriz. Bu alanda Akköy Su Ürünleri Kooperatifi Başkan Yardımcısı Didimli balıkçılarımızdan Sayın Mehmet Algın konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Merhabalar, ben Akköy Su Ürünleri Kooperatifi Başkan Yardımcısı Mehmet Algın. Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürüm, Sayın Belediye Başkanım ve değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz balık av sezonu açılış töreni hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkürler.
Evet, ta Ankara'dan buraya Didimli balıkçılara verdiği değeri göstermek için geldiler efendim. Su Ürünleri Merkez Kooperatifi Birliği Başkanı Sayın Ramazan Özkaya konuşmaları yapacaklar. Kendilerini mikrofona davet ediyorum. Buyursunlar.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, İl Müdürüm, Bölge Birlik Başkanım, tüm hazırım, hepinizi Su Ürünleri Kooperatifleri Merkezi Birliği adına saygıyla selamlıyorum. 15 Nisan'da yasak olan endüstriyel balıkçılığımızı bugün huzurlarınızda hep beraber dua ederek açıyoruz. Tek isteğimiz bol bereketli, kazasız belasız bir sezon geçirmelerini istiyoruz. Sektörümüzden kısaca bakacak olursak çok güçlü bir sektörüz. Genç, dinamik bir balıkçılık sektörümüz var. 42 milyar ihracat, 10 milyar lira iç piyasada satış, 450 bin kişi dolaylı dolaysız ekmek yiyen, 70 bin kişi doğrudan çalışan bir sektörün paydaşlarıyız. Her ne kadar tehlikeli bir iş kolu olsa da maalesef meslek olamadık. O yönden de bazı sıkıntılarımız var. Denizlerdeki balık bugün için gerçekten düşündüğümüz gibi bol bereketli olmasını istememize rağmen bu sene palamutumuz yok. Kesinlikle. Hamsimizin çok olduğu, lüferimizin çok olduğu bizlere söylenen bilgiler ışığında biz de diyoruz ki Türkiye sofralarında bu sene çok çok hamsi, lüfer göreceğiz. Zaten tek isteğimiz balık sanayisine gitmektense balığımızın sofralarda olmasını hep istiyoruz. Çünkü dünyanın en güzel gıdası. Doktorların bile reçeteye yazdığı bu balıkçılığı, balıklarını herkesin yemesini istiyoruz. Fakat bu balığın devamlı olarak yemek istiyorsak sürdürülebilir bir balıkçılık yapacağız. Çünkü yenilenebilir bir kaynak olan, sonsuz bir proje olan bu balığı sürdürebilmek için doğru avcılık yapmamız lazım. Yani büyüklerimizin bize bol bereketli olarak verdiği denize biz ihanetlik yapmadan bol bereketli olarak gelecek nesillere aktarmak zorundayız. Onun için de doğru balıkçılık yapmak istiyoruz ve balıkçılarımızın tebliğe uygun balıkçılık yapması hem denizleri rahatlatacaktır hem geleceğimizi kurtaracağız. Çünkü biz eğer şimdi önlem alamazsak çöküşü durduramayız. Biz önce çöküşü durdurmamız lazım, yatay bir geçişe gitmemiz lazım. Belirli bir süre sonra da stokların kendisini toparlayacak tedbirler almamız lazım. Bunun için de hepimize görev düşüyor. Çünkü balık sadece balıkçıların değil, 85 milyon insanın ortak mirası. Bu ortak mirasa herkesin sahip çıkması gerekiyor. Burada hepimize iş düşüyor. Balıkçılar olarak biz diyoruz ki tebliğe uygun balıkçılık yapın.
Kaçak avcılıktan uzak durun. Stoklara zarar verecek avcılık yapmayınız ki sürdürülebilirliği sağlayalım. Buradan tüketicilere de çok iş düşüyor. Tüketicilere de diyoruz ki boy yasana uymayan, zaman yasana uymayan balığı lütfen almayın. Almayın ki kendi ortak mirası olduğunuz balığa, sucuk kaynaklara sahip çıkın diyoruz. Biz burada tabii ki bakanlıktan da isteklerimiz var. Biz diyoruz ki kesinlikle sürdürülebilirin kırmızı çizgimiz kota. Eğer biz teknelerin yakalayabileceği günlük, aylık, yıllık kotayı belirler, gross ve boyuna göre verebilirsek ve bunu da iyi bir denetleme ekibi kurabilirsek, biz diyoruz ki biz gelecek nesillere belki eskisi kadar bol bereketli olmasa da çok kötü değil, balıklı bir denizi devretmek istiyoruz. Şimdi denetim deyince peki denetim elemanlarının azlığı biraz daha denetimin eksik olduğuna inanıyoruz. Biz de diyoruz ki pırıl pırıl su ürünleri mühendislerimiz var binlerce. Tarım Bakanlığı içerisinde ne kadar su ürünleri mühendisi istihdam edebilirsek denetimi de o kadar iyi yapabilmiş oluruz. Onun için biz diyoruz ki çok iyi bir kota, bölgesel balıkçılık, iyi bir denetim, denetim içinde, bakanlık içinde çok pırıl pırıl su ürünleri mühendislerimiz var. Onlar da istihdam edebilirsek denetimi de çok, çok iyi yapabilmiş olabiliriz. Fakat denizlerde düşmanlarımızdan çok paydaşlarımız oluştu. Amatör arkadaşlarımız var. Biz amatöre saygılıyız. Hatta çoğu kez yemlerini de veririz. Fakat biz amatörün tebliğe uygun balıkçılık yaptığı zaman saygılıyız. Gidiyorsa, çoluk çocuğuna gitmişse, 2-3 kilo balık yakalamışsa buna biz saygı duyuyoruz, alkışlıyoruz. Ama ticarete dönüşmüşse, balığa çıkarken amatörüm, gelince yakaladığı balığı satarım diyorsa, komisyoncu balıkçıyı değil de amatörü bekliyorsa biz orada dur diyoruz. Yani orada biz profesyonelce yapan, vergisini yapan, ruhsatını almış teknelerin balıkçılık yapmasını istiyoruz. Yoksa herkesin misina atıp yakaladığı balığı satmasına kesinlikle karşıyız. Onun için biz denizlerimizi gelecek nesillere bol bereketli bırakmak için hep beraber el birliğiyle kotaya geçelim, bölgesel balıkçılığa geçelim, bütün yasakları kaldıralım, çok iyi bir denetim yapalım diyoruz. Bu denizler hepimizin, bu denizleri kollamak, korumak, ben söylüyorum, ne sahil güvenliğin işi, ne bakanlığın işi, sadece sadece birinci derecede denizde koruma görevi biz balıkçıların olmasını istiyoruz. Çünkü ekmek yediğimiz yer orası. Onun için bu sene bol bereketli balık yemek adına hatasız kazasız bir sene geçirmek ve bol kazançlı geçirmek dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Özkaya'ya bu güzel konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Omega 3, Omega 6 ve B12 için balık tüketilmesini biz de öneriyoruz. Sayın Didim Belediye Başkanımız Deniz Atabay aramızdalar. Konuşmalarını yapmak üzere kendilerini kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım, değerli konuklar, değerli davetliler, hepiniz hoş geldiniz. Konu tabii çok bilgi edinilmesi gereken bir konu. Böyle kulaktan dolma bilgilerle çok fazla konuşulacak bir konu değil. Sayın konuşmacımız aslında uymamız gereken, yapmamız gereken, yapılması gereken, kimin neyi yapması gerektiği konularını çok güzel bir şekilde derledi, toparladı, kısaca anlattı. Benim söylemek istediğim iki nokta var özellikle. Birincisi bu kota konusu tabii ki çok önemli. O kotaya uyulması lazım. Bir şeyin çoğalması için, çoğalmasına imkan verilmesi için, yerine konulması için ona bir süre tanınması lazım. Birçok şeyde geçerlidir bu. Tabii ki tuttuğumuz her balığın yerini arkadan gelen cephedeki asker gibi hemen birisi doldurmuyor. O balığın yetişmesi için bir zamana ihtiyacı var, beslenmeye ihtiyacı var, süreye ihtiyacı var. Gereğinden fazla balığı tutmamamız gerekiyor. Amatör balıkçıların profesyonel balıkçılar işine karışmamaları gerekiyor. Tabii ki amatör zevklerini tatmin etmenin ötesinde bir çizgiye geçerlerse. En önemlisi denizle ilgili yapacağımız bütün yatırımları, ne yatırım olursa olsun çok itinalı bir şekilde yerini seçip günümüzün teknolojisine ve bilgisine uygun bir şekilde yapmamız gerektiğine inanıyorum. Birçok insan karşı çıkar, birçok insan destekleyebilir ama doğru işi doğru yerde yapmak bence çok önemli. Burada biliyorsunuz daha evvelden bir balık ürünleri organize sanayi bölgesiyle ilgili olarak bir çalışma yapıldı. Şu an için durmuş gözüküyor ama bilemiyorum tabii ki tam şeyini bilemiyoruz. Gelişimi ne olacaktır. Ama en azından bu bölge için, bir turizm bölgesi için o tehlike kalkmış gibi gözüküyor ama dediğim gibi doğru yatırımı doğru yerde yapmazsak o yanlış bir yatırım, maalesef yanlış bir yatırım oluyor. Bir ilçeyi veya bir bölgeyi hem turizm bölgesi olarak ayıracaksınız hem de orada bu tip çok fazla balık üretim faaliyetlerine ve karada lojistik destek sağlayacak ünitelerin yapılmasına müsaade ederseniz orada bir kargaşa vardır. Her ikisinden de randıman alamayabilirsiniz. Benim ümidim ve doğru olanın da bu olduğunu inanıyorum. Bir daha bu projenin ortaya gelmemesi gerektiğine inanıyorum. İnşallah karar vericiler aldıkları kararda samimidirler ve bunu o dosyayı kapamışlardır.
Bir de en önemli şey gene balıkçılarımıza düşüyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Gereğinden fazla avlanma gerçekten çok önemli. Gereğinden fazla avlanma yapılmaması lazım. Tabii ki biz tutulan balıklarla bütün Türkiye'yi doyuracak halimiz yok. Yani doğal balıkçılıkta. Mümkün değil. Nüfusumuz 85 milyona gelmiş. Tabii ki balık çiftlikleri de olacak, bunları işleyecek yerler de olacak. Ama bu iki konu birbirine çok bağlı. Bu konularda çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bol bir sezon geçiririz. Daha ucuza balık yeriz. Çocuklarımızı beslemiş oluruz böylece dengeli bir şekilde. Bu işten emeğini kazanan, emeğini harcayıp da hayatını kazanan arkadaşlarımıza da bu işi meslek edinmiş olan insanlara da inşallah sezonu iyi, bol, bereketli bir sezon olur düşüncesiyle katılanlara, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar, iyi bir sezon diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanımıza yaptığı konuşma için teşekkür ederim. Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı Aydın İl Müdürümüz aramızda efendim. Sayın Ahmet Öktem konuşmalarını yapmak üzere teşriflerini sahneye arz ediyorum efendim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli misafirler, öncelikle sizleri şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, kusura bakmayın, sıralamayı arkadaş biraz herhalde hatalı yaptı, konuşma sıralamasını. 15 Nisan 2023 tarihi itibariyle başlayan gırgır ve trol ağlarıyla avcılık faaliyetlerinde bulunan balıkçılar için genel av yasağı 1 Eylül 2023 tarihi itibariyle sona erecektir. Ülkemiz etrafındaki farklı özellikteki denizleriyle gerek avcılık gerekse yetiştiricilik açısından önemli bir su ürünleri potansiyeline sahiptir. İlimiz 150 kilometrelik sahil şeridi, 5 adet balıkçı barınağı, 207 adet kayıtlı balıkçı gemisi, 1655 adedi gerçek kişiler için su ürünleri ruhsat tezkeresine sahip, 3403 adedi amatör balıkçı belgeli olmak üzere toplam 5000 balıkçı ile bu potansiyelin önemli bir parçası olarak ilimiz bulunmaktadır. Geçtiğimiz yıl ilimiz özelinde denizlerimizde ticari olarak 5467 ton deniz balığı ve diğer deniz ürünleri avcılığı yapılırken 2023 yılının ilk 6 ayında bu rakam 4108 ton olarak gerçekleşmiştir.
Teşkilatımıza su ürünleri avcılığına yönelik il genelinde 2022 yılında 4471 adet, 2023 yılının ilk 6 ayında 1950 adet denetim gerçekleştirilmiştir. Dünyada su ürünleri üretiminin %51'i avcılık yoluyla elde edilmektedir. Bu nedenle avcılıkla ilgili kurallara uyulması, su ürünleri kaynaklarının korunması ve üretimin sürdürülebilirliği açısından son derece önemlidir. Kaynaklarımızın sınırsız olmadığı bilinciyle koruma kullanma dengesini gözetmek hepimizin sorumluluğudur. Yeni av sezonunun hayırlı ve bereketli olması dileğiyle bol kazançlı bir sezon diliyorum. Haydi rastgele diyorum.
Sayın İl Müdürümüze bu güzel konuşmalar için teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Etkinliği himaye eden Didim'in genç ve dinamik kaymakamı, Sayın Kaymakamım Can Kazım Kuruca'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim.
Mühendis Bey çok renklisiniz ya. Vallahi tebrik ediyorum. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Müdürüm, kurumlarımızın saygıdeğer amirleri, sivil toplum örgütlerinin ve siyasi partilerin değerli temsilcileri, çok kıymetli Didimli hemşerilerim, kooperatiflerin değerli başkanları, Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelen, bizimle olan kıymetli balıkçı kardeşlerim, su ürünleri av sezonunun açılış etkinliğine, Vira Bismillah etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Malumunuz Anadolu'muzun dört bir yanı cennet, üç bir tarafı da denizlerle çevrili. 23 milyon hektarlık bir mavi vatanımız var. Bu mavi vatanın içerisinde 550'den fazla su ürünü sadece denizlerde, yine 380'den fazla su ürünü de iç sularımızda var. Bunların 100 tanesini de ticari olarak kullanabiliyoruz. Biraz önce saygıdeğer Genel Başkanımız çok güzel ifade etti. Bu öylesine büyük bir sektör ki 450 bin kişiye doğrudan ve dolaylı ekmek sağlıyor. On binlerce balıkçımız buradan ekmek yiyorlar. Ve yalnızca Türkiye içerisinde de değil, devletimizin son yıllarda gerçekleştirdiği uluslararası anlaşmalarla biz yalnızca kendi mavi vatanımızın sınırları içerisinde değil, Atlas Okyanusu'ndan Hint Okyanusu'na kadar çok farklı coğrafyalarda mükemmel tekniğimizle, yıllardan gelen deneyimimizle beraber balıkçılık yapıyor. Oradaki balıkçılara bu işin nasıl yapılması gerektiğini öğreten pozisyondayız. Dolayısıyla ülkenin can damarlarından biri olan yüz binlerce insanın ekmek yediği çok önemli bir sektörün açılışını kutluyoruz bugün. İnşallah 1 Eylül'den 15 Nisan'a kadar balıkçılarımız Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Aydın'da da Didim'de de bizimle birlikte bu sezonun açılışla beraber artık Vira Bismillah diyecekler.
Ve inşallah bereketli, bol kazançlı bir sezon olacak. Didim'de bizim 3 tane iskelemiz var. 2 tane balıkçı barınağımız var. Biri içinde bulunduğumuz Taşburun, diğeri Akbük'teki yerimiz, bir diğeri de Altınkum'daki iskelemiz. Burada içinde bulunduğumuz Taşburun'da 58 balıkçı teknemizi buraya bağlayabiliyoruz. 25 tane de yine işletmecilerimizin teknesi oluyor. Ama bu sene itibariyle İl Müdürlüğümüzün gerçekleştirdiği ihaleyle artık bu limanı birliğimiz 10 sene boyunca işletmeye başlayacak ve bundan sonrasında hem kara üzerinde yerleşim alanlarını düzenleyecekler hem de liman içerisinde gerçekleştirecekleri faaliyetlerle limanın tamamını artık hem kıymetli balıkçılarımıza hem su ürünleri yetiştiricilerimiz için kullanılabilir hale getirecekler. Bu Taşburun için önemli bir faaliyetti. Allah'ın izniyle bu sene o gerçekleşmiş oldu. Önümüzdeki süreç içerisinde çok hızlı bir şekilde birliğin bu çalışmaları yaptığını göreceğiz. Bu sezon ve bundan sonraki sezonlar çok daha verimli geçecek diye temenni ediyoruz. Çünkü biz tam potansiyele ulaştığımız zaman yıllık 2000 tona varan bir üretim gerçekleştirebiliyoruz Didim içerisinde. Sezonla beraber burada dışarıdan gelen teknelerle 25'e yakın gırgır ve trol teknesi, 180'e yakın da balıkçı teknemizi misafir ediyoruz. Dolayısıyla bu potansiyelin tamamını kullanmak istiyoruz. Tamamını balıkçılarımızın ve milletimizin hizmetine sunmak istiyoruz. Bu ihale, bu düzenleme bu yüzden çok önemliydi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Hem balıkçılarımıza hem buradaki işletmecilerimize. Önümüzdeki sezonda bunun faydalarını hep beraber görüyor olacağız. Hem Sayın Genel Başkanımız hem bütün konuşmacılar bir konunun altını çizdiler. Malumunuz biz bu 23 milyon hektarın mirasçısı olduğumuz kadar aynı zamanda emanetçisiyiz. Bu denizleri, bu balıkları biz atalarımızdan miras aldığımız gibi evlatlarımıza teslim etmek zorundayız. Dolayısıyla hem vatandaş olarak bizlerin hem siz çok kıymetli balıkçılarımızın her zaman olduğu gibi avlanmada kurallara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bizler bunun takipçisi olacağız ama Sayın Genel Başkan da doğru ifade etti. Asıl iş sizlere düşüyor. Sizler eğer takip ederseniz, sizler bu kurallara uymaya bugün olduğu gibi yarın da devam ederseniz hem bu sezon hem önümüzde gelecek bütün sezonlarda hep beraber burada bol, bereketli bir şekilde avlanmaya devam ederiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi sonlandırırken hem katılımcılara hem buradaki balıkçılara hayırlı, uğurlu, bol, bereketli bir kazançlı sezon olmasını temenni ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Bugüne kadar dinlediğim en güzel konuşmalardan biri diyebiliriz. Didim Kaymakamımız Sayın Can Kazım Kurucu'ya bu güzel konuşmalar için çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Müftümüzü ben kürsüye davet etmek istiyorum.
İlçe Müftümüz Hasan Hüseyin Susam açılış dualarını yapacak efendim. Sezon açılış duamızı. Buyursunlar.
Sayın Kaymakamımın o güzel konuşmalarından sonra bizim dua etmemiz, keşke duayı da o yapsaydı. Daha güzel olurdu ama neyse. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vaffikna ilel hakkı ve ila tariqil mustakim. Ve afana ya Kerim ve afana ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bifazlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri yoktan var ettin, varlığından haberdar ettin. Bizi yarattığın mahlukat içerisinde en şereflileri addettin ve bizi yeryüzünde yediriyorsun, içiriyorsun, gezdiriyorsun, her şeyi karşılıksız veriyorsun. Bütün bu verdiğin nimetlerden dolayı sana hamd ediyor, şükrediyoruz. Yaptığımız hamd ve şükürler dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizler daima seni hamd eden, şükreden, seni zikreden kullardan eyle. Sana asi olan, seni inkar eden, verdiğin nimetleri tanımayanlardan bizleri uzak eyle. Ya Rabbi, açılışında bulunduğumuz balık ev mevsimini kardeşlerimiz için bol, bereketli, güzel kazançlar elde etmeyi nasip ve müyesser eyle. Çocuklarına helalından rızıklar yedirmeyi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, rızık sana, şükretmek de bize, rızkımızı bol ve bereketli olarak bizlere daima ihsan ve lütufta bulun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kardeşlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Balık ev mevsimlerinde çocuklarına helal rızık götürmek üzereyken ruhlarını teslim eden, canlarını kaybeden kardeşlerimize rahmet, geride kalan balıkçı kardeşlerimize sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı olsun sezonumuz.
Amin.